Selam hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle ortası boş, kenarları çiçekli ve renkleri harika bir yazmam var. Bu yazmama güzel büyük çiçekli ama gayet büyük çiçekli bir oya modeli yapacağız. Bu üç rengi kullanacağım. Evet, şöyle renklerimi de bir ayarlayayım ben. Evet, böyle daha iyi. Çimenini yapacağız. Üst çiçeklerini yapacağız. İçini yapacağız bununla da. Numaralarımı söylemem gerekirse 198 tığlamamı da bununla yaptım. İçindeki yeşil böyleydi. 639 ve 375. Yazmam kırık beyaz olduğu için kırık beyaz renk kullanacağım ortasında. 21 numara tığ kullanacağım. Bu benim yeni kanalım. Takibe alırsanız beni çok sevinirim. Videolarımdan haberdar olursunuz. Her gün sizin için böyle yeni videolar inşallah diyelim. Çekmeye devam edeceğim. İnanın video çekerken böyle pek içimden gelmiyor. Oğlum uyanacak, işte videom yarım kalacak falan diye böyle çok video çekesim gelmiyor. İnsanın çocukları küçük olunca içinden pek bir şey gelmiyor bence. Yarım kalma ihtimaline karşı ben yine de risk aldım ve size uzun bir oya yapımı anlatacağım. Kıymetimi inşallah bilirsiniz. Evet, oyamızın çimeni böyle bakın. Aslında bu bilindik bir oya. Instagram'da fotoğrafı var bunun. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'da yapımı çok soruluyor. Daha önce de ben bu oyayı bir tane yazmaya yapmıştım. Çok sipariş gelmişti gerçekten ama tekrar tekrar yapmak istemedim. Bir tane yapıp zirvede bırakıp tekrarını getirmedim. Hem çok zahmetli hem de verdiğim fiyatı karşıladığını düşünmediğim için tekrar yapmak istemedim. İstediğim bir fiyat verilirse neden yapılmasın? Bence bu oya kesinlikle 1000 lira eder diye düşünüyorum. Şimdi oyaya baktığınızda evet tığ oyası, evet işte bilmem ne diye düşünebilirsiniz. Bence tığ oyaları da bu fiyatlara satılıyor ki ben şahidim, satılıyor yani, alıyorlar arkadaşlar. Evet, oya da çok sıkı olacak. Bakın arada iki tane çimenim olacak. Çünkü şu çimenlere de oya kurulacak. Bence oyalarınıza hak ettiği fiyatları istemeye çekinmeyin. Şahsen ben çekinmiyorum. İsteyen alıyor, isteyen almıyor. Sonuçta biz bunları yaparken vaktimizden fedakarlık yapıyoruz. Bu arada bu oyayı ben yapıp bitirdim. Tam 17 saatte bitiyor. 17 saat için 1000 lira bence kesinlikle az değil. Ay, çok değil diyecektim. Az bile hatta. Benim istediğim 1000 liranın içinde ürün ve malzeme de dahil. Şöyle söyleyeyim, bu oyayı yapmaya kalktığınızda sadece bir yeşil iple çimeni bitmiyor. Yani bir tane daha yeşil ip almanız gerekiyor. Güncel İp fiyatının 15 lira olduğunu, yazmanın da 100 lira olduğunu düşünürseniz 30 lira yeşil ipe gidecek. İçindeki ipten sadece tek renk kullanacaksanız 30 lira da şöyle gidecek, 60 lira. 100 lira da yazmaya dediğinizde 160 lira sadece malzemesine gidiyor. Ben 200 liraya, 250 liraya oya yapanların nasıl oya yaptığını anlamıyorum. Çünkü bana Instagram'dan çok fazla yazıyorlar. Ben bu oyayı 200 liraya yapıyorum, 250. Yapamazsınız. Yani 160 lira maliyeti tutuyorsa 40 lira için 17 saat uğraşıyor musunuz yani? Bence bu sorular kesinlikle sorulmalı. Kimse bu soruları sormadığı için herkes fiyatları sorguluyor sadece. Çok şükür ki sorgulamayan kesim de var. Evet, şimdi bakın şuradan başlamışım ben. Bence siz de böyle başlayın ki uç kısma çiçek gelsin. İki tane yaparak başlamışım. Şimdi size bundan iki tane yapım göstereceğim. Sonra da çimenin yapımını göstereceğim. İpimizi tığımıza ve tığ battımıza sabitliyoruz. Bir tane örümcek çekiyoruz. İki tığ battı uzunluğunda. Tığıma iki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Önce 1, 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma da sık iğneler yapıyorum. 2, 3, şöyle 4, aynı tığ battısına battım, kapattım. 5 de yapabilirdim ama dik dursunlar diye 4 yaptım. Şöyle bir örümcek, iki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 4 zincir, aradan girdim, kapattım. 4 tane sık iğne yapıyorum. Evet, videonun başında o kadar çok konuştum ki inşallah atlarsınız, buralara gelirsiniz. Çünkü hoş olmuyor videonun başında bu kadar çok konuşmak. Keşke sonunda konuşsaydım. Kendimi durduramadım. Ben de bazen böyle oyalarımı yapmak için kendi videolarımdan tabii ki de faydalanıyorum. Bütün oyaların yapımlarını aklımda tutamam. Videoyu açıyorum. Konuşmuşum da konuşmuşum. Konuşmuşum da konuşmuşum. Yani ben istiyorum ki videoyu açtığım gibi önüme oyanın yapımı gelsin. Şimdi böyle videolarımın altına çok konuştun diye yorumlar geliyor. Gerçekten çok haklısınız. Gerçekten rahatsız edici. Yapmamaya <laughs> gayret göstereceğim. Bu sefer yaptım. Hakkınızı helal edin.
İşte böyle bir başlayınca susamıyorum. Sanırım kadın olduğum için çenemiz epey kuvvetli. Evet bakın 2 tane yapacağım dedim. 4'ünü de yaptım. Şimdi burada 7 tane zincir çekiyorum. Önce izleyin, sonra yapın. Benim tavsiyem bu yönde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısının içinden girdim. 2, 2, 2. Üçlü trabzan yaptım. 2 defa doladım. Aynı yerden girdim. 2, 2, 2. 2 defa doladım. 2, 2, 2. Toplamda bu işlemden 4 tane yapacağız. 4 tane üçlü trabzan. Evet, şimdi 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çevirdim oyamın tersine, ilk trabzan tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ön yüzü çevirdim. Tığıma 2 defa doladım. 4 zincirimin boyutunda trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. Buraya 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Yeşil yuvama kapattım. Kaydırıyoruz. Bakın şunu yapıyoruz şimdi. Şu iki tane küçük, bir tane büyük yapacağız. Bence oyanın yapımı çok keyifli. Ama böyle yap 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 bitmiyor bence. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. 4 zincirimin boyutunda üçlü bir trabzan yaptım. 5 zincir aradan girdim, kapattım. 4 tane sık iğne yapıyorum. Evet, kaydırdım şöyle. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. 3 defa doladım. 7 zincirimin boyutunda trabzan yapacağız. Şimdi burada dikkatli bakmanızı istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bakın çeviriyorum. Aradan giriyorum. 6 zincirimi buraya kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ön yüzü çevirdim. Bakın tepede bir yuvarlak yaptık. Bir defa doladım. O yuvarlaktan girdim. İkili bir trabzan yaptım.
1, 2, 3 zincir bir defa doladım. Aynı yerden giriyorum. İkili bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yuvarlağıma kapatıyorum. Evet, buradaki trabzana inip buraya sık iğneler yaparak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir tane daha yapayım. 8. Yuvama girdim, kapattım. 4 zincir, 2 defa doladım. 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 5 zincir, aradan girdim, kapattım. 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa doladım. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 sık iğne, yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Sıradan sayıyorum. 1, 2, 3.'ye kapatıyorum. Bir zincir örümcek yapıyorum. 2 defa doladım. 1, 2, 3.'ye batıp önce 1, 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 4 zincir aradan girdim, kapattım. 4 tane sık iğne yaptım. Yuvamıza girdik, kapattık. Bir zincir, bakın bunu beraber yaptık şimdi. Çok da güzel bir duruş var bence. Üst kısmı da güzel olacak inşallah. Böyle. Oyamızın alt kısmı böyle ilerliyor. Şimdi hep beraber üst kısmına geçelim. Oyamızın ikinci kısmı için ipimi tığıma sabitledim ve şöyle aldım oyamı da. Şunu yapayım. Ya da bunu mu yapsam ki? Niye böyle kararsız kaldım? Neyse. Şuradan bakın, çimenimden ipimi tutturdum. Bir zincir çektim bakın. Şu hemen yanındaki çimenden. Buradaki 5 zincirlik alanıma geçişimi yaptım. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. 2, 2 çıkardım. Bir defa doladım.
Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Yuvama girdim, kapattım. Araya 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvaya geçişimi yaptım. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. 2, 2 tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa doladım. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Yuvama girdim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Evet bakın orta kısma geldim. İlk yuvanın içine girdim. 2 zincir, bir defa doladım. 2, 2 tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa doladım. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 sık iğne. Girdim, kapattım. Hemen şöyle bir şey yapmadan yan tarafa geçiyorum. 2 zincir, bir defa doladım. 2, 2, bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa doladım. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Aradan girdim, kapattım. Buraya 1, 2, 3 sık iğne, yuvama girdim, kapattım. Yandakine geçiyorum. Uzatmak istemiyorum. Bakın böyle devam ediyor. Böyle tamamlayacağız. Bir de buraya sabitleyeceğiz. Evet bakın oyamızın üst kısmı böyleydi. Şimdi en üst kısma geçeceğiz. En üst kısım için ipimi tığıma sabitliyorum.
Şöyle bakın, şuradan tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir. Buradaki yaptığımız 5 zincirlik yuvadan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir girdim, kapattım. 3 zincir çekip şu aranın, bakın şöyle zincirin altından girdim, kapattım. Tekrardan 3 zincir. Bakın burada yine 5 zincirlik tepe kısma girdim. 5 zincir girdim, kapattım. 5 zincir girdim, kapattım. 5 zincir girdim, kapattım. 3 zincir, yine bakın bu ara kısma girdim. Buraya kapattım. Tekrardan 3 zincir ve şöyle tepe kısma batıyorum. Böyle devam ediyoruz. Buralara geldiğimizde de 3 zincir çekip şu ara kısma batıyoruz. Bu şekilde ilerleteceğiz. Çok fazla uzamasın diye göstermeyeceğim. Videonun sonunda yazmamı ütülü bir şekilde sizlere göstereceğim inşallah. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde bakın. Şunu beraber yaptık. Her şeyiyle birlikte. Bence çok güzel bir oya. Fiyatlandırmayı videonun başında söylemiştim. Kesinlikle fiyatımın arkasında durduğum bir model. Çok güzel. Şunu da belirtmek istiyorum. Fiyat verirken mutlaka oyanın sıklığına dikkat edin. Bakın bende iki tane çimen var. Bir bakarsınız arada bir karış boşluk bırakarak yapılmış oyalar oluyor. Mesela şunun gibi şu ortadakini yok sayın. Bununla bunun fiyatı kesinlikle bir olamaz hanımlar. Olmamalı. Yani bakın şununla şöyle bakın arayı çimen düşünün. Arada koca bir motif farkı var. Sadece bunun bir tanesinin yapımı 15 dakika sürüyor. Yani 15 dakika 15 dakika zamandan çaldığımızda bile bir sürü vakit kalır. O yüzden mutlaka fiyat verirken oya sıklığına, oyayı bitirdiğiniz süreye, kullandığınız malzemeye dikkat ederek fiyat verirseniz bence siz de emeğinizin hakkını alırsınız diye düşünüyorum. Benim bunda verdiğim fiyat kapak resminde de yazıyor. Bence çok güzel, fiyatı da hak eden bir model olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.